Kendi kendimize konuştuklarımız gıybete girmez. Ama ve lakin suizana girer. Gıybet dedikodu iki kişinin yaptığı şeye denir. Kur'an-ı Hakim'de Allahu Teala Celle Celaluhu gıybetle ilgili o e, Sure-i Celile'de Allahu Teala bir ayeti kerimede ikisini de zikrediyor. İnne ba'da'z-zanni ismun. Zannın bazısı kötüdür. İçtenibu kethiran minez-zan. Zandan sakının. Ve la yagtab ba'dukum ba'da. Hucurat suresi bu. Bazınız bazılarınızın gıybetini yapmasın. Demek ki gıybet ayrı bir şey. Ya buradan bir şey çalındı, Hümeyra Hanım'ın aldığından şüpheleniyorum dedim. Efendim bizim evde kapıya boyalı şey bir şey sürmüşler, kaynatam yaptı dedim. Az önce kızım aradı ya, kızım da rüya görmüş, kaynatam bize sihir yapıyor. Ya o şeytani bir rüyaysa, değil mi? Bakın işte bu. Allahu Teala ne buyuruyor? Gıybet başka bir şey, zan başka bir şey. Zan büyük günahlardandır Kur'an'da zikredildiği için. Benim evden bir şey alınmış, o yaptı sanıyorum. Biz, bana sihir yapılmış, filanca yaptı sanıyorum. Kaynanam yapmış, eltim görümcem yapmış. Bu da büyük günahlardan. Bunu dillendirmek, kalpten geçirmek de aynı şey. Allah kalpleri biliyor ya. Ve ben birine diyorum mesela, bize biri yapmış, biri, biri bize bir şey yapmış. Ben e, tahmin ediyorum ama söylemiyorum. Tahmin ediyorum. Şimdi söylemiyorum, tahmin ediyorum. Kimi tahmin ediyorum? E, büyük ihtimalle neydi o adamın adı? Zelenski ya da neydi öbürü? Putin yapmış. Ya kimi yapacak? Senin akraban yani. Ben gelip yapamayacağıma göre. Bak zan böyle bir şey. Bize biri sihir yapıyor. Kim yaptığını tahmin ediyorum. Kim yaptığını tahmin ediyorum ama söylemiyorum. İşte bu tahmin günah. Bu günah. Allahu Teala affı mağfiret eylesin hepimizi inşallah. Amin.